Neredesin yahu?
Ovala ovala. Belki çıkarım.
Lambada değil miydin sen ya?
He lambadayım. Oğlum benim bir pazarım var. Sen beş dakika durdun mu o lambanın içinde acaba? Ne oldu yine?
Ya aileyi kahvaltıya getirdik.
Hı.
Durmuyorlar.
Al durdurdum. İki dileğin kaldı. Başka? Hı.
Ya benim şu kart bilgilerine bir baksak.
Bakalım.
Ben bu ay karta çok yüklendim.
Hı.
Enişte de yemeğe yüklendi maşallah.
Merhaba yenge. Enişte bu mu?
Bu.
Bunu ben zor durduruyorum. Sen bununla baş edemezsin. Ver kartını bana.
Kart nerede?
Bak burada. Şimdi önlü arkalı tomografisini çekeceğim bunun bak. Hoppa. Oo, ciğerler dolmuş. Metin ol.
Gidici miyim?
Oğlum dalga mı geçiyorsun sen? Telefonunu ver. Allah Allah, kimlerle çalışıyoruz ya? Bak şimdi Maximum Mobil'i telefonuna indiriyorsun. Sonra nerede ne kadar harcama yapmışsın, kredi kartının limitine ne kadar taksidin kaldı hepsini öğreniyorsun.
Aa, bu çok güzel bir şey ya.
Bu uygulamayla bütün kampanyaları görüyorsun, faturalarını ödüyorsun, ayrıca sinema bileti bile alıyorsun.
Duyuyor musun aşkım?
Vallahi ben dondum kaldım.
Al açtım. Yani kartın durumu iyi, kafana takma. Maximum Mobil'i indir, bir daha da beni pazarları ovalama. Ovalama beni.
Kart yönetimi, kolay ödeme seçenekleri, hatta limit arttırma. Sayısız özellik bu uygulamada. Ne dilersen dile, Maximum Mobil'de.